Değerli arkadaşlar, yeniden sizlerle birlikteyiz. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonu Suudi Arabistan'ın Riyad kentinde üst düzey elit boksörlerin karşı karşıya geldiği yine çok müthiş bir boks şöleni izledik ve geceye renk katan isimler arasında gecenin yardımcı ana maçında Filip Hrgovic ve Daniel Dubois IBF geçici ağır siklet ünvan kemeri için ringe çıktı ve Daniel Dubois 8. roundda doktor kararıyla Filip Hrgovic'i durdurarak IBF geçici ağır siklet ünvan kemerinin sahibi oldu ve muhtemelen bir sonraki rakibi de Anthony AJ Joshua olacak değerli arkadaşlar. Tabii çok sıklıkla ve anlık paylaşımlar yapamıyorum. Çok özür diliyorum arkadaşlar. Çünkü çok yoğunum. İnanın ben sizden çok daha fazla istiyorum anlık paylaşımlar yapmayı. Bu karşılaşmayla ilgili bir paylaşım yapma ihtiyacı hissettim. Çünkü bana göre tam bir ders niteliğinde bir karşılaşma. Daha doğrusu ibretlik bir karşılaşmaydı. Özellikle de mücadele sporu yapan çocuklarımızın, arkadaşlarımızın bu tür karşılaşmaları çok iyi analiz etmelerini ve akıllarının bir yerlerine mutlaka not etmelerini ben özellikle rica ediyorum değerli arkadaşlar. Tabii şimdi karşılaşmanın detaylarına geçmeden önce karşılaşma öncesinde neler konuşuldu, akılda kalanları kısaca onları sizlere aktarmak istiyorum. Bildiğiniz gibi ikilinin zaten bir mazisi vardı. Filip Hrgovic profesyonele yeni geçtiği dönemlerde Daniel Dubois ile sparring seansı oluyor ve bu sparring seansında genç Daniel Dubois soluğu hastanede alıyor ve bu çok konuşuldu ve bununla ilgili Daniel Dubois bu durumu zaten inkar etmedi. Şöyle bir açıklamada bulunmuştu. Evet dedi, yani o zamanlar 17 yaşındaydım. Çok gençtim. Sen dedi o zamanlar 100'den fazla amatör maç yapmış profesyonel ve olgun birisiydin diye bu şekilde karşılık verdi. Ama dedi artık her şey çok değişti diye böyle bir tepki göstermişti Filip Hrgovic'e. Filip Hrgovic de umarım her şey değişmiştir. Umarım çok güçlü ve çok kararlı gelirsin. Yoksa bu karşılaşma birkaç round sürer diye böyle kendinden emin açıklamalarda bulunmuştu Filip Hrgovic. Tabii Filip Hrgovic'in yine yapmış olduğu açıklama vardı. Şayet Daniel Dubois'a yenilirse emekli olacağını söylemişti. Çünkü Daniel Dubois'a dedi yenilirsem zaten devam etmenin dedi bir anlamı yok. Yani çok böyle cocky, çok ukala, kendini beğenen, böyle aşağılayıcı açıklamaları oldu Daniel Dubois'a, ama Daniel Dubois da bunları aldı, dinledi, görüşeceğiz dedi ve son olarak işte Daniel Dubois'da ne görüyorsunuz sorusu yöneltildi. Dedi ki yani kaslı bir biceps görüyorum ama dedi boksu biceps yapmaz yürek yapar gibi böyle açıklamaları vardı değerli arkadaşlar. Ve tabii şimdi karşılaşma öncesinde zaten ben bir video paylaşmıştım. Orada Filip Hrgovic'in Rakibinin ismini karıştırdım. Aslında Demsey McKean olması gerekirken Kevin Lerane ismini kullanmıştım. Ve zaten karşılaşma öncesinde yapmış olduğum açıklamada da baktığınız zaman boksörlere Daniel Dubois'un rakipleri, özellikle de son 5 karşılaşmadaki rakipleri Filip Hrgovic'in rakiplerinden çok daha üst sınıf rakiplerdi. Biliyorsunuz Joe Joyce'la karşılaştı. Alexander Usyk'le karşılaştı. Her ne kadar boksta çok önemli başarılar elde etmemiş olsa da yenilgisiz bir Big Baby Jerry Miller vardı. Dolayısıyla Filip Hrgovic'in rakipleri arasında da baktığınız zaman sadece son dönemlerde Zhilei Zhang ki bu karşılaşmada da zaten knockdown olmuştu ve aslında bu karşılaşmayı kaybetmişti Filip Hrgovic ve yine daha sonra biliyorsunuz Demsey McKean'le karşılaştı. Demsey McKean de aslında çok sert yumruklar atan önemli bir isim değildi ve Demsey McKean'le de kaybetmenin eşiğinden dönmüştü Filip Hrgovic. Dolayısıyla son karşılaşmasında, yani Dubois karşılaşması öncesinde Mark de Mori ile karşılaşmıştı. Mark de Mori zaten çok önemli bir boksör değildi. İşte Filip Hrgovic Eddie Hearn'ün boksörü. Yani bugüne kadar hep böyle çok dikkatli seçimler yaparak yenilgisizliğini korudu. Yani bugün o da Daniel Dubois gibi riskli maçlar alsaydı inanın onda da şu an iki mağlubiyet zaten vardı, olmuş olacaktı değerli arkadaşlar. Ve şimdi zaten karşılaşmaya baktığınızda karşılaşmada öncelikle Daniel Dubois ringe geldi. Çok kararlıydı Daniel Dubois. Belliydi aslında nasıl bir mücadele vereceği. Ama Daniel Dubois ile ilgili şöyle bir sıkıntı vardı. Acaba vazgeçecek mi? Bu hep vardı. Muhtemelen belki Filip Hrgovic de kendince kendini böyle haklı çıkartacak veya elini güçlendirecek nedenler vardı. Neydi? İşte Joe Joyce karşısında vazgeçti. Alexander Usyk karşısında vazgeçti. Jerry Miller gibi birisi karşısında 10. rounda kadar, son rounda kadar getirebildi. Orta roundlarda sorunlar yaşadı. Hatta Filip Hrgovic dedi ki ben Jerry Miller'a bir round bile vermezdim diye böyle açıklamaları vardı. Ancak Jerry Miller karşılaşması Daniel Dubois'un zihninde mücadele ettiği şeytanı öldürmüş. Biz bu karşılaşmada bunu gördük. Dolayısıyla çok kararlıydı. Zaten ben karşılaşma öncesinde demiştim. Yani ümit ediyorum Daniel Dubois Jerry Miller karşısındaki kararlılığı, azmi yine bu karşılaşmada da olur diye ümit ediyorduk ve oldu da değerli arkadaşlar. Daha karşılaşmanın birinci roundunda çok sert yumruk alışverişleri oldu. Birinci roundda, ikinci roundda çok etkili yumruklar aldı. Özellikle ilk iki roundda çok sert isabetler aldı Daniel Dubois. Bu Daniel Dubois'a karşılaşma sonrasında soruldu. Hani çok fazla isabet aldın. Evet dedi, yani o yumruklar sadece dedi beni uyandırma yumruğuydu. Ve ben de bunlara dedi büyük bir direnç gösterdim.
En alt tabana indim ve oradan şimdi en üst tepeye yeniden tırmandım dedi Daniel Dubois yapmış olduğu açıklamada ve şunu da ifade etti. Yani duyduğuma göre dedi bir sonraki rakibim Anthony Joshua olacak. Ben Anthony Joshua'ya da hazırım diye net açıklamalarda bulundu değerli arkadaşlar. Zaten karşılaşmaya baktığınız zaman birinci, ikinci round bana göre Filip Hrgovic, 3. 4. round, özellikle de 4. round maçın aslında kırılma noktasıydı arkadaşlar. Yani Deontay Wilder Zhelizan karşılaşması aslında ikinci roundda kırıldı. Filip Hrgovic ve Daniel Dubois karşılaşmasının da kırılma noktası aslında 4. roundtu. Çünkü 4. rounda kadar çok sert isabetler aldı Daniel Dubois ama tüm bunlara müthiş bir direnç gösterdi. 4. roundda hem fiziki olarak hem de mental olarak aslında Filip Hrgovic çökmüştü değerli arkadaşlar. Yani bugün son rounda baktığınız zaman zaten Ronnie Shield, ki aslında Ronnie Shield Hrgovic'in antrenörü, geçmişte çok önemli isimlere antrenörlük yaptı. Bunların içerisinde Mike Tyson var, Evander Holyfield var, Erislandy Lara var. Dolayısıyla tecrübeli, yetenekli bir antrenördü. Ancak sıkıntı nerede biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim bu boksörler, Tyson, Anthony Joshua için konuşmak istemiyorum. Tyson Fury, Filip Hrgovic, Deontay Wilder gibi bu isimler, bunlara bir kere patronluk yapışmış arkadaşlar. Yani patron olmuşlar artık. Yani bunlar böyle antrenöre sanki böyle bakkal çırağı gibi ilişkileri o dereceye indirmişler. İşte hataları burasıydı değerli arkadaşlar. Ve her sert yumruk attığında Daniel Dubois müthiş bir şekilde direnç gösterdi. Ve 8. roundda da biliyorsunuz hakem kararıyla bu karşılaşma durduruldu. Aslında 7. round biraz daha uzun sürseydi Filip Hrgovic 7. roundda aslında ya knockout ya da teknik knockout olurdu. Dolayısıyla hız, güç, dayanıklılık Daniel Dubois'daydı ama hep kafamızda bir soru işareti vardı. Acaba yine mi vazgeçecek? Ancak Daniel Dubois artık o içindeki, zihninde dövüştüğü şeytanını da yenmiş olarak gördük değerli arkadaşlar. Bu da tabii ki spor adına memnuniyet verici. Çünkü ağır siklette artık çok fazla seçenek kalmadı. Popüler boksörlerin hepsi yenilgiler yaşadı. Dolayısıyla alttan gelen yenilgili de olsa, yenilgi de yaşamış olsa Daniel Dubois genç bir isim ve onun kendisini bu şekilde düzeltmesi benim için gerçekten memnuniyet verici. Don Charles'ı da tebrik ediyorum. Daniel Dubois'un antrenörü, o da çok önemli isimlere antrenörlük yaptı ve Daniel Dubois'u başka bir seviyeye taşımış. Biz bunu gördük. Ve eksikleri yok muydu Daniel Dubois'un? Tabii ki vardı. Çok fazla isabet aldı. Dolayısıyla savunma ağırlıklı idmanlar yapması, ayaklarıyla ilgili daha sıkı idmanlar yapması gerekir diye düşünüyorum. Çok sert ve çok seri yumrukları oldu. Çok kontra yumrukları oldu.
Daniel Dubois'un değerli arkadaşlar. Yani neymiş? Ben bunu zaten YouTube topluluklar bölümünde de yazmıştım. Rakibi asla asla hafife almayacaksınız arkadaşlar. Yani ringe isterseniz büyük babanız yaşında bir adamla çıkın. Öldürme içgüdüleriniz olacak. Kazanma, kararlılık, bunların hepsi olacak. İşte Filip Hrgovic gibi, Filip Hrgovic sanki bizim gibi bu kartı izliyormuş. Tamam, benim sıram geldi, ben de çıkayım, maçımı yapayım havasıyla zaten oraya geldi. Çok aşağılayıcı, küçümseyici açıklamaları oldu. Zaten 4. raunda gelindiğinde zaten kondisyon falan hepsi bitmişti değerli arkadaşlar. Yani bu çok üzücü. Yani siz bugün şampiyon namzeti bir boksörsünüz. 2,5 yıldır o başlangıç kemerini elinizde tutuyorsunuz, bulunduruyorsunuz. Bugünlü yarınlı ünvan karşılaşmasına çıkabileceksiniz ve işte bir anlık dalgınlık işte böyle oluyor. Yani insanlar dinlemez, hayranlar dinlemez. Yok işte benim babam rahatsızdı, yok işte şöyle bir sorunum vardı, yok işte o gün kötü bir gün geçirdim. Arkadaşlar yine Usyk'ten örnek vereceğim. Adamın babası ölüm döşeğinde, kendisi olimpiyatlarda kontra. Bunlar ayrı şeyler. Sapla samanı hiçbir zaman birbirine karıştırmayacağız. Dolayısıyla insanlar mazeret dinlemek istemezler. Ben her zaman söylüyorum, bir boksörün ilk mağlubiyetini tatması beni gerçekten çok üzüyor. Ama bunlardan da bizim çok önemli dersler çıkartmamız gerekiyor değerli arkadaşlar. Bakalım Filip Hrgovic neler yapacak? Filip Hrgovic karşılaşma öncesinde söylediği gibi gerçekten emekli olabilecek mi? Olacak mı daha doğrusu? Çünkü bugüne kadar kariyerinde almadığı hasarları aldı. Ki profesyonel amatör kariyerinde de ben Hrgovic'in hiç bu şekilde sert darbeler aldığıyla ilgili haberler görmedim. Çünkü 100'den fazla amatör karşılaşması olmuş bir boksör ve 4 roundda 5 roundda vücudun yüzünün ne hale geldiğini gördünüz değerli arkadaşlar. Ben yeniden tebrik ediyorum Daniel Dubois'u. Tabii şimdi son dönemlerde bir şey de çok dikkatimi çekiyor. Boksörlerin köşeleriyle ilgili ileri derecede bir argoluk ve bir amelelik var değerli arkadaşlar. Yani bu Daniel Dubois karşılaşmasında da vardı. Yani Daniel Dubois, Don Charles bir şeyler söylüyor. Daniel Dubois'un o bir koca bir babası var. Zaten ringin yarısını kaplıyor adam. Kaplıyor neredeyse. Sürekli oradan bağırması, çağırması. Hatta öyle tahmin ediyorum birinci rounddaydı veya ikinci rounddaydı. Don Charles bir şeyler söylüyor. Beni duyabiliyor musun? Çünkü şokta Daniel Dubois. O da babasına yöneliyor. Şimdi arkadaşlar bakın. İşte o önemli antrenörler var ya.
Teddy Atlas gibi, Freddie Roach gibi, Castomaro gibi bu tür adamlar var ya, işte bu tür adamlar çok sevilmezler. Neden biliyor musunuz? Çünkü orada Freddie Roach veya Teddy Atlas olsa, çünkü sürekli bir şeyler söylüyor Daniel Dubois'un babası, ringden onu ittirir. Bu adamlar bunu yapar. Bunlar çok yanlış. Klişe olacak ama Tyson Fury'nin köşesi de böyleydi. Deontay Wilder'ın köşesi de böyleydi. Yani son dönemlerde bunu çok görüyorum ben. Bu da o boksör için hiç hoş şeyler değil. Zaten ailenin, akrabaların orada olması zaten hoş şeyler değil değerli arkadaşlar. Yani ben daha önce de Lennox Lewis'i, annesi sürekli orada ringin kenarında karşılaşmayı izliyor. Ben ona da tepki gösteriyordum. Yani sonuçta orada sizin odaklanmanızı bozacak hiçbir şey olmamalı. Özellikle de akraba. Bunlar çok tehlikeli şeylerdi. Çünkü bağıra çağıra bir şeyler söylüyor. Bu Daniel Dubois'u çok daha fazla tedirgin etmiştir. Belki de daha fazla tedirgin edebilirdi. Dolayısıyla bunlar çok geçersiz değerli arkadaşlar. Ama ben tebrik ediyorum Daniel Dubois'u. Daniel Dubois Big Baby Jerry Miller karşısında göstermiş olduğu kararlılığı, azmi ve mücadelesini Filip Hrgovic karşısında da gördük. Çok sert yumruklar aldı. Sallanmaması dahi gerçekten takdire şayan. Demek ki buraylaymış arkadaşlar. Tamam, çene dayanıklılığı, vücut dayanıklılığı bunlar önemli ama şura en önemli yer buraymış. Çocuk bir kere buraya koymuş ve o aldığı yumruklar da beni dedi sadece uyandırdı. Yani sürekli daha fazla hareket etmem için beni uyandıran yumruklardı diye açıklamada bulundu Daniel Dubois değerli arkadaşlar. Çok önemli, ders niteliğinde, ibretlik niteliğinde bir karşılaşma izledik. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyeceğim ama şu da aklıma geldi hemen. Bu arada tabii kafa arkalarına vurmalar çok oldu Filip Hrgovic'te. Hemen onun da aklıma gelmişken söyleyeyim. İki kez uyarıldı öyle tahmin ediyorum ring hakemi tarafından. Daniel Dubois bel altıyla ilgili uyarılar aldı. Bu arada tabii Daniel Dubois'un da böyle yandan ve üstten çeneyi alttan ittiren, böyle sanki kasıtlı yapılmıyormuş gibi yaptığı hareketler de şahsen benim gözümden kaçmadı değerli arkadaşlar. Ama işte karma. İşte bugüne kadar Filip Hrgovic hep böyle kafa arkasına net vuruşlarla rakiplerini saf dışı etti. Aynı şeyler kendi başına geldi değerli arkadaşlar. Bir sonraki haberimizde görüşmek dileğiyle diyorum. Esen kalın.